Arkadaşlar, mitoloji 4. dersteyiz. Bir önceki derste Homeros'un Odysseia destanında insanın Odysseus figüründe tanrılara rağmen, Poseidon'a rağmen kendi arzusu ve tutkusunun peşinde mücadele ederek koşması ve onu elde etmesini anlatmaya çalıştım. Bu bir bireyselleşme çabası, insan olma çabası olarak görülüyor mitolojide. Şimdi bu bölümde biraz trajik akıl anlatacağız. Şimdiye kadar mitolojik akıldaydık. Yani tanrılar ne istiyorsa insanlar onu yapıyordu. Bütün yaptıkları şeyler tanrılar istediği içindi. Buna biz mitolojik akıl diyoruz. Bir ara geçiş dönemi var. İşte bir önceki derste bunu anlatmaya çalıştım. Bu ara geçiş dönemi İlyada ve Odyssea'da görülüyor. Şimdi Homeros'tan ayrılıp Hesiodos'ta takip edeceğiz bu trajik akıl hikayesini. Hesiodos Homeros'tan biraz daha negatif bir portre çiziyor. Homeros tam bir aristokrat tanrıları var. Tanrılar her zaman güçlü, akıllı, doğru kararlar alıyor. Olimpos tanrıları. Bunu Homeros bütün destanlarında ve şiirlerinde işliyor. Hesiodos'un Theogonia'sında ise tanrılar arası savaşlar, tanrılarla insanlar arası mücadele, tanrıların yaptıkları birçok böyle insani davranışlar da var. Yani tanrılara bir miktar negatif demeyeyim de nasıl diyelim, insani karakterler de yüklenmiştir. İşte Zeus her şeyle yatar, aldatır, efendime söyleyeyim, planlar kurar. Bunu Hesiodos'un satırlarında görürüz. Şimdi bu bakış açısı kahramanların işine karışan Olimposlu tanrıların tanrısallığı Hesiodos'un destanında Zeus ve Prometheus üzerinden anlatacağım. Zeus'u biliyoruz artık. O dönemin en büyük tanrısı, tanrıların tanrısı. Prometheus, Ipateus'un oğlu, bir tanrıça, yarı tanrı. İnsanı ilk yaratan, insana soluğu ilk üfleyen, Prometheus'la ilgili çok fazla şey var, görüş var. Fakat biz şöyle bir okuma üzerinden gideceğiz. Homeros'un Odysseus'unda Odysseus tanrıyla yani Poseidon'la mücadele eder ama diğer tanrılar da ona yardım eder. Yani Poseidon bir doğa tanrısı gibi okunur. Diğer tanrılar da Odysseus'a yardım eder. Burada insana yardım eden Prometheus'tur. Yarı tanrıdır. Ve Prometheus, dolayısıyla Prometheus insan olarak da okunabilir burada. Zeus'la mücadelesini anlatacağız. Yani insanın Tanrı ile insanın birebir savaşına veyahut da mücadelesine tanık olacağız. Tanıklık edeceğiz Hesiodos'ta. Ve işte bu savaşın veyahut da bu mücadelenin sonucunda tanrılarla her türlü mücadele sonuçta bir cezayı gerektireceği için insan da bu cezaya çarptırılacak. Neydir o? Pandora. Pandora'nın kutusu. Pandora, Hephaistos tarafından yapılan bir kadın figürü. Çok güzel bir kadın figürü. Ve insan bu kadın figürünü kabul edecektir. Pandora da kutusunu açarak insana birçok meziyetler vermesine rağmen daha önceki tanrılarla aynı masada yemek yeme, tanrılar gibi yaşama lüksünü elinden alacaktır. Bu andan itibaren ölümlü bir varlık olacaktır. Daha önceden de ölmektedir insanlar ama öldüklerinin farkında değillerdir. Altın çağda yaşayan insanlar.
Hesiodos Prometheus'u düşünen sağduyu sahibi olarak tanımlar. Prometheus'un Zeus'la mücadelesinde sahne Mekan Ovası'nda geçer. Mekone Ovası'nda geçer. Burada koca bir öküzü Prometheus Zeus'a kurban olarak sunar. Çok güzel bir sofra hazırlar Prometheus Zeus için. İşte hayvanı böler. Zeus'un en sevdiği yerlerini öne çıkarır. Gelincik Ovası anlamına gelir Mekon. Mekone, Korintos. Bugünkü Korintos'un yakınlarında bir yer. Yani bu bir nevi bir kurban töreni veyahut da bir kurban ritüelini de anlatmaktadır bu sahne Hesiodos'un destanında. Yani bu kurban ritüelleri hem gizli bir düşünce içerir hem de göz önünde bir sahne vardır ama arkada da başka bir şeyler olabilir. Yani insanlar tanrılara kurban keserken yani arka planda bir şeyler talep etmektedir aslında tanrılardan. Yani tanrıları olumlayıp yüceltirken kurbanla arkada bir neden için bu kurban kestiğini de belirtir bu kurban ritüeli. Bu kurban ritüelinde Prometheus, Zeus bu kurban ile meşgul iken kendi yaptığı bir aletle Zeus'tan ateşi çalar ve insana verir. Buradaki ateş tabii ki bir ikonik figürdür yani. Buradaki ateş Hesiodos'un destanında insana verilecek olan düşünme yetisi, tekne yetisi, akıl yetisi anlamına gelir veya bu şekilde okunmaktadır. İnsanla Tanrı ilk defa yani yazılı metinlerde Hesiodos'ta mücadele eder. Karşı karşıya.
Bu mücadelenin sonunda da işte dediğim gibi ateşi alır, insanlara verir Prometheus. Bunun sonucunda da işte düşünce eylemi, doğayı dönüştürme gücü, akıl, zeka bunların hepsini alır. Fakat bunların karşılığında da yani Tanrı'yla yapılan her mücadelenin karşısında da bir karşılık olduğu için insana Pandora'nın kutusundan çıkan yaşlılık, acı çekerek çalışma, hastalık, delilik, kötülük, tutku gibi tüm umutsuzlukları yeryüzüne saçtığı halde son anda Pandora'nın kutusunu kapatmasıyla geriye bir tek umut kalır kutunun içinde. İnsan da bu umudun yolculuğundadır aslında. İnsanın Tanrısının öfkesini yatıştırmak için kurban sunması ve kurban ritüeli ya bu Hesiodos'un destanında çok detaylı bir şekilde incelenir. Normalde geleneksel figürlere göre tanrıların tanımları veyahut da şahsiyetleri çizilirken Zeus'un aldatılması olanaksızdır. Gerçi şöyle yorumlar vardır. Zeus bu oyuna bile bile gelmiştir. Çünkü ölümlü bir varlık olan insanın ne kadar kurnaz olduğunu ve aklını kullanmadığında ne tür bir tehlikelere yelken açabileceğini baştan beri bilmektedir Zeus. Onun için ona ateşi vermemektedir. Ateş ona ateşi vermesi uygarlaşma sürecinin başlangıcı olacağından, insan da uygarlaştıkça bir dolu hatayı da peşi sıra yapacağından Zeus ateşi ondan esirgemiştir.
Ama Prometheus uygarlık kıvılcımını ondan çalmaya yeltenmiş. Zeus da bu düşüncesindeki yanılmadığını kanıtlamak istemiş ve bile bile Prometheus'un oyununa gelmiştir. Bu sahne Tevrat'taki yaratılış sahnesiyle bir benzerlik taşıyor. Yani Tanrı katında insan mutlu ve mesut iken kendi bireysel kararıyla Tanrı gibi olmak isteyince Tanrı katından kovulması gibi bir sahne bu. Prometheus'la Zeus'un mücadelesi. Aynı tabi yaratılış destanına benzer şekilde insan bu kararı verdikten sonra birçok yolculuk yapmış, birçok doğayla, kendisiyle mücadele etmiş ve yaşamı devamlı bir mücadele ve uğraş ile sürmüştür. Burada da aynısı olacaktır. Yani insanın tüm bireyselleşme çabaları belli bir aşamada tanrıların gazabıyla sonuçlanmıştır. Bunun en somut yazılı metni Pandora'nın hikayesidir. Oradan bize kalan, yani Tanrı Pandora'yı göndererek daha baştan insanlığın umudunu elinden almıştır. İnsan aklını kullanıp kendini keşfettikçe kendi kendine karar alıp bu gelecek insanlık gelişirken, uygarlaşırken tanrısal öfke de artacak. Bunun sonucunda da felaketler art arda gelecektir. İnsan gelişirken yaşamsal dönüm noktaları, karşılıklı intikam alışlar, her intikam alışta katlanan iddet, derin yaralanmalar, zihinsel ve bedensel acı çekişler oluşacaktır. <clears throat> İşte biz buna trajik akıl diyoruz. Yani insan kendi bireysel kararı ile oluşacak tüm acıları tanrılara rağmen kabul etmiş ve bu yolda adım atmıştır. Biz buna trajik akıl diyoruz. Trajik aklın dönemi diyoruz. Yani insanlar tanrılara rağmen bir karar alıyor. Bunu uyguluyor. <clears throat> Bu kararların sonucunda neticeler kötü olduğu zaman da <clears throat> tanrılar onu cezalandırıyor. İşte ölüyorlar, hastalanıyorlar. Ne bileyim, beklediklerini yapamıyorlar.
Yaşamda karşılaştıkları bütün zorlukları insanoğlu tanrıların gazabı olarak görüyor. İşte yıldırımlar, seller, efendime söyleyeyim volkanlar, yanardağlar, depremler, <clears throat> gemilerin batması, seyahatte saldıran hayvanlar, her neyle işte karşılaşıyorlarsa bunlar tanrılara yorumlanıyor. Ve insan Tanrı ile kendi kararı arasında kaldığı için acı çekiyor. Trajedi de daha sonra buradan çıkacaktır. Yani tanrılar insanlara çok büyük şeyler verecektir. Değişik kararları sonucunda. Yunan edebiyatında birçok trajedi vardır. Ve en ünlüleri de trajedilerdir. Yunan edebiyatında. <clears throat> Bu insanın Prometheus aracılığıyla ateşi, yani tekneyi bir anlamda Zeus'tan alması, insana vermesi, insanlığın uygarlaşma sürecini, doğayla mücadele etme sürecini başlatması sonucunda birçok acılar doğacak. Ve insan bu acılarla karşılaşacaktır. Bu acılara maruz kaldıkça da Tanrı ile bu acılar arasında kaldığı için trajik bir şekilde aklından kaynaklanan acı çekecektir. İşte bu dönem biz trajik akıl diye nitelendiriyoruz. Prometheus da tabii bundan cezalandırılıyor biliyorsunuz. Zeus onu mahkum ediyor bir kayada ve gündüz kartallar kalbini, ciğerini yiyor. Gece tekrar Prometheus canlanıyor ve bu devamlı sürüyor. Ta ki Herakles tarafından kurtarılana kadar o da artık insanın uygarlaşmasını tamamladığı döneme denk geliyor. Teşekkür ediyorum.